Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Açılış maçı Trendyol Süper Lig'in Trabzon'da bu akşam saat yirmi birde ve Antalyaspor'u konuk edecek Bordo Maviller. Şimdi son bilgileri arkadaşımız Kaan Çetinkaya'dan alacağız. Kaan merhabalar. Bilgileri, son haberleri senden rica ediyoruz.
Kerem Öncel, Lütfü Özel iyi yayınlar diliyorum. altmış beş günlük hasret bu akşam son bulacak ve Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu heyecanı da saat yirmi bir itibarıyla başlangıç düdüğüyle birlikte yeniden başlayacak. Tabii futbol severler hasret kaldı Süper Lig'e ve altmış beş gün sonra haftanın açılış maçı da Trabzonspor'un yeni adıyla Papara Park Stadyumunda, hemen arkamızda görünen stadyumda oynanacak. Bordo Maviller Nenad Bjelica yönetiminde Antalyaspor karşısında iyi bir sonuç alarak sezona başlamanın hesaplarını yapıyor. Tabii Trabzonspor oldukça yoğun bir kamp dönemi geçirmişti. İlk etap çalışmalarını önce Trabzon'da gerçekleştirmiş, ardından yirmi üç günlük bir Slovenya kampına gitmişti Trabzonspor ve sonrasında da yeniden Trabzon'a dönerek çalışmalarını sürdürmüştü. Bu süreç boyunca birçok antrenmanı da Trabzonspor basına açık bir şekilde gerçekleştirdiği için bizim de yakından takip etme fırsatımız olmuştu Bordo Mavili ekibi ve özellikle fizik kondisyon anlamında yoğun bir yükleme yaptığını söyleyebiliriz Hırvat teknik adam Nenad Bjelica'nın takımına ve bugün de Nenad Bjelica'nın bu çalışmalarını, sonuçlarını sahada artık resmi düzeyde göreceğiz. Zira hazırlık maçlarında da görme imkanımız olmuştu ama resmi olarak görmek elbette bizler için farklı bir deneyim olacak bugün itibarıyla. Tabii baktığımızda Trabzonspor'da bazı eksikler var. Özellikle yeni transferler Joaquin Fernandez ve Mislav Orsic'in sakatlıkları bulunuyor. Onlar sakatlıkları nedeniyle bu akşam forma giyemeyecek Trabzonspor'da. Aynı zamanda Hüseyin Türkmen'in de adalesinde bir problem vardı. Son antrenmanlarda yer almadı. O da bu akşam görev yapamayacak bir diğer oyuncu olarak dikkat çekiyor Nenad Bjelica'nın ekibinde. Bir de Siopis'in durumu var. Oyuncu belindeki ağrı nedeniyle uzun süredir idmanlara çıkmıyordu. Takımdan ayrılması da gündemde Yunan orta sahanın ve son iki antrenmana Siopis takımla beraber çıktı ama ona rağmen hem ağrı şikayeti devam ettiği için hem de takımla birlikte antrenman eksiği olduğu için Nenad Bjelica'nın bugün Yunan orta saha Siopis'e de şans vermesini beklemiyoruz. Peki bu oyuncuların yokluğunda Nenad Bjelica nasıl bir kadro sahaya sürecek? Hemen Trabzonspor'un muhtemel on birini de sizlerle paylaşalım. Kalede kaptan Uğurcan Çakır'ı bekliyoruz. Savunmanın sağında Larsen, solunda Trabzonspor'da Eren Elmalı, ortada yeni transfer Benkovic ve Denswil. Benkovic'in de burnu kırıldığı için özel maskeyle sahada yer alacağını hatırlatmakta fayda var. Hemen arkamda görünen e, Papara Park Stadyumunda oynanan A Y K maçında Filip Benkovic'in burnu kırılmıştı. Son antrenmanlarda özel hazırlanan maskeyle yer aldı ve bugünkü maçta da yine maskeyle mücadele etmesini bekliyoruz. Ön libero'ya baktığımızda bir diğer yeni transfer Kourbelis'i görmemiz kuvvetle muhtemel görünüyor. Hemen önünde Bakasetas ve Abdülkadir Ömür, sağ kanatta Visca, sol kanatta Trezeguet ve ileri uçta da Maxi Gomez on bir ile Trabzonspor'un bu akşam sahada yer almasını bekliyoruz diyelim ve geçelim rakibe Antalyaspor'a. Onlar da dün akşam saatlerinde Trabzon'a geldiler. Nuri Şahin yönetiminde yeni transferleriyle onlar da iyi bir başlangıç yapma hedefindeler yeni sezona. Ve bakalım onların da nasıl bir performansı olacak. Özellikle takımda herhangi bir eksik oyuncu bulunmaması Nuri Şahin ve kurmayların elini güçlendiriyor bu mücadelede. Peki bu akşam Antalyaspor'da nasıl bir kadro göreceğiz? Hemen onların muhtemel on birinde paylaşalım. Kalede Helton, savunmanın sağında Bünyamin, solunda Güray, ortada Ömer ve Veysel. Ön libero'da orta alanın merkezinde Erdal Rakip ve yeni transfer Kaluzinski'yi görmemiz kuvvetle muhtemel görünüyor. Sağ kanatta Larsson, sol kanatta bir diğer yeni transfer Bytyqi, forvet arkasında Freddy ve ileri uçta da gol umudu olarak Haji Wright'ın yerine gelen Buksa, Nuri Şahin'in bugünkü kadrosu olacak gibi görünüyor. Muhtemel on birimizi de biz bu oyunculardan oluşturduk Antalyaspor İçinde tabii karşılaşma saat yirmi birde Trabzonspor'un yeni ismiyle Papara Park Stadyumunda başlayacak. Mücadeleyi hakem Zorbay Küçük yönetecek ve biz de kameraman arkadaşım Yavuz Ertürk'le birlikte karşılaşmaya dair tüm detayları paylaşacağız. Atlamadan şunu da hatırlatmakta fayda var. Sezonun ilk maçı, açılış maçı ve taraftarların da şimdiye kadar mücadeleye yoğun bir ilgi gösterdiğini söyleyebiliriz. Yaklaşık kırk bin kapasiteli bir stat burası ve şu ana kadar satışa çıkarılan biletlerle birlikte yaklaşık otuz binlik bir sınıra ulaşıldı. Maçın başlama saatine kadar bu kapasitenin biraz daha artmasını ama yaklaşık otuz otuz iki bin dolaylarında seyircinin bu akşam Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun açılış maçını takip etmesini bekliyoruz diyelim ve sözü tekrar Trabzon'dan, Akyazı'dan Ankara'ya bırakalım.
Kaan Çetinkaya çok teşekkürler. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Haberleri de bekliyoruz tabii.
Evet.
Kameraman arkadaşımızla birlikte senden.
Kaan özetledi. Ee, tabii ki e, şunu ifade etmeliyiz. Bu transferler ve, ve e, sakatlıklarla doğru orantılı bir kısıtlılık ve yaşanan kaos, kaotik gibi gör. Benim ben öyle yorumluyorum. Hı hı. Kaotik bir görüntü var ise de bundan çıkmaya çalışıyor tabii ki Trabzonspor. Ama şu muhtemel kadroya baktığımız zaman e, Abdülkadir, Bakasetas, Visca, Trezeguet, Maxi Gomez. Şu beş adam eğer bu akşamleyin hani sezon başı kabul ediyorum falan filan da ama uzun zamandan beri çalışıyorlar ve Bjelica'yla beraber çalışan bir beşli bu. Ee, kaç aydır beraber çalışıyorlar. Aralarında bir uyum, ne dediğini anlama vesaire gibi bir sorun olmadığı çok aşikar. Bunlar bu akşam tırnak içinde oyun olarak söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, bir karakter koyarlarsa oyun anlamında. Bu, bu maçın e, Trabzonspor için çok problemli olacağını e, olmayacağına ilişkin görüşümün altını bir kere daha çizmiş olurum. Bir cevabı daha almış olduk arkadaşımızdan, Kaan'dan. E, o da seyirci geliyor. Yani taraftar geliyor. Bu da önemli bir şey tabii ki. Hani ben gitmezler diye daha çok düşünüyordum doğrusunu istersen.
Niye? Neden?
Yayladalar. <laughs> Sonuçta yukarıdan aşağı inmek kolay olmayabilir.
Trabzon'da her yerden inerler aşağıya.
Ama ilk defa bir sezon başlangıcında tanıklık etmiyorum. Dolayısıyla daha önce de daha önce de buna benzer çok şeyler yaşandı da ama git, gitme e, ve biletin satılmış olma gerçeği çok önemli tabii ki.
Ben de öyle, ben de öyle de onun için diyorum.
Trabzon için önemli elbette ki.
Evet. Peki.
Sezon hazırlıklarını Slovenya kampı ve yedi hazırlık maçıyla tamamlayan Karadeniz ekibi bu müsabakalarda üç galibiyet, iki mağlubiyet, iki beraberlik yaşarken kalesinde on gol gördü ve hanesine on sekiz gol kaydetti. Bordo Mavililerin hazırlık maçlarında dört gol atan Maxi Gomez'i üç golle Umut Bozok, iki golle Kerem Şen, Eren Elmalı ve Enis Destan takip etti. Bakasetas, Bardhi, Tonio Teklic, Poyraz Yıldırım, Trezeguet de hazırlık maçlarında birer gol kaydetti. İki yıl önce yaşadığı şampiyonluğun ardından yarıştığı tüm kulvarlarda hayal kırıklığı yaşayan Bordo Mavililer için geride kalan sezon başkan ve üç teknik direktör değişimiyle geçti. Ertuğrul Doğan'ın başkan seçilmesiyle hoca arayışlarına giren takım Orhan Ak ve İhsan Derelioğlu'na kısa sürelerle emanet edildikten sonra yeni hocası Nenad Bjelica'ya kavuştu. Sezon bitimine sekiz hafta kala göreve gelen Hırvat teknik adam yönetimindeki Bordo Mavili takım ligi elli yedi puanla altıncı sırada kapattı. Yeni dönemde başkanı, hocası, oyuncu kadrosu, sponsorlukları, çalışma, yönetim ve kadro planlarıyla oyun anlayışı da değişen Trabzonspor geçirdiği kötü dönemi geride bırakıp yeni sezona yeni bir sayfa açmak istiyor. Trabzonspor'a geçen sezon Nisan ayında katılan ve sekiz resmi müsabakaya çıkan teknik direktör Nenad Bjelica bu karşılaşmalardan dört galibiyet ve dört mağlubiyet aldı. Yeni yuvasını ve öğrencilerini tanımak için sezon bitmeden göreve başlamayı kabul eden Bjelica, yaz kampı döneminde oyuncularıyla birlikte kurmayı ve takımda otoriteyi sağlamayı başardı. Geride kalan sezonun son maçında Başakşehir'e üç bir mağlup olan Bjelica, başarı hedefine ulaşmak için yeni sezona galibiyetle girmek istiyor. Sezon hazırlıklarını Slovenya kampı ve yedi hazırlık maçıyla tamamlayan Karadeniz ekibi bu müsabakalarda üç galibiyet, iki mağlubiyet, iki beraberlik yaşarken kalesinde on gol gördü ve hanesine on sekiz gol kaydetti. Bordo Mavililerin hazırlık maçlarında dört gol atan Maxi Gomez'i üç golle Umut Bozok, iki golle Kerem Şen, Eren Elmalı ve Enis Destan takip etti. Bakasetas, Bardhi, Tonio Teklic, Poyraz Yıldırım, Trezeguet de hazırlık maçlarında birer gol kaydetti.
Yeni sezonda kadrosuna Kourbelis, Fernandez, Orsic, Teklic, Göktan, Benkovic, Mehmetcan Aydın ile altı futbolcu katan Trabzonspor'da tamamlanamayan transferler ile bazı oyuncuların sakatlıkları nedeniyle önemli eksikler bulunuyor. Rakibi karşısında eksik kadroyla çıkmaya hazırlanan Bjelica'nın özellikle savunma ağırlıklı bir sistemle oyun kurgulayacağı düşünülüyor. Slovenya kampında sakatlanan Orsic ve Fernandez tedavileri nedeniyle Antalyaspor maçında yer alamayacaklar. A Y K ile oynanan hazırlık maçında burnu kılınan ve idmanlara maskeyle çıkan Benkovic'in de ilk on birde olmasına ihtimal verilmiyor. Nenad Bjelica'nın geçen sezon sekiz resmi maçın tamamında ilk on birde görev verdiği Hüseyin Türkmen'in yanı sıra Eren Elmalı ve adele ağrısı düzelen Denswil'in Akdeniz ekibi karşısında savunmada olması bekleniyor. Takımın son transferlerinden Tonya Tekliç ve Mehmetcan Aydın'ın yanı sıra Bjelica'nın yeni sezon kadrosuna dahil ettiği altyapı oyuncularından Ali Şahin Yılmaz ile genç Arif Boşluk'un yedekte başlama ihtimali yüksek. Hırvat Hoca'nın ayrıca hazırlık maçlarının en fazla gol atan oyuncusu Gomez'e santrafor'da, orta alanda ise Kourbelis, Bakasetas ve Abdülkadir'e şans vermesi bekleniyor. Trabzonspor'un Antalyaspor maçına kalede Uğurcan, Larsen, Benkovic veya Hüseyin, Denswil, Eren Elmalı, Kourbelis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Visca, Trezeguet ve Gomez on bir ile başlaması bekleniyor. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.